Yalova depremin en ağır darbesini yiyen yörelerimizden biri oldu. İşte Kanal D helikopterinden Yalova gerçeği.
Evet, şu anda dün gece saat 03 sularında gerçekleşen ve bütün Marmara'yı sarsan depremin en çok etkilediği yerleşim alanlarından birisinin, Yalova'nın üzerindeyiz. Kıyıdan şehrin içlerine doğru ilerledikçe yıkılmış binalar hemen göze çarpıyor sayın seyirciler. Yalova'nın her tarafından dumanlar yükseliyor. Evet, işte üstüne çökmüş bir bina, kat kat adeta bir beton yığınına dönüşmüş. Onun hemen yalnızca 50 metre ilerisinde iki büyük binanın daha çöktüğü görülüyor.
Stadyum, insanlar hastane kurmuş.
Evet.
İşte yangın yerinde.
Yalova tanınmayacak halde. İnsanların hepsi dışarıda şu anda, sokaklarda. Binalar, camiler adeta yer değiştirmiş sayın seyirciler. Herkes dışarıda. Bir grup Yalovalı Yalova Stadyumunda gün geçiriyor. Evet, işte bir başka yıkılmış bina. Daha doğrusu iki bina. 3, 4. Şu ana kadar 20'den fazla bina saydık sayın seyirciler. İnsanlar dışarıdalar. Herkes kendisini, ailesini, çocuklarını bahçeye doldurmuş. Yıkılmayan binaların da tavanları, daha doğrusu çatıları çökmüş durumda. Oldukça zarar görmüşler. Evet, bir başka bina. Her yerde yıkıntılar var. Şehrin her yerinde yıkıntılar var. İnanılmaz bir görüntü.
Evet, işte bir blok, daha doğrusu bir sitenin yarısı tümüyle çökmüş. Bu yıkıntıların içinden insanların sağ kurtulması imkansız gibi görünüyor. Evet, görüyorsunuz bir başka site, bu sitenin de büyük bölümü çökmüş. İnanılması güç ama evlerin tamamı yerle bir olmuş. Beton kat kat birbirinin üzerine yığılmış. İşte yine benzer durumda bir başka site. Burada da binalar birbirlerinin üstüne çökmüşler. Betondan katlar oluşmuş her yerde. Diğer çökmeyenlerin durumu ise oldukça kötü durumda. İnsanın böyle bir manzara karşısında önce aklına şu soru geliyor. Neden yanındaki bina değil de bu bina bu denli zarar gördü ya da yıkıldı?
Kurtarma çalışmaları yapmış. Kurtarma çalışmaları yapmış.
Tamam. Gir sen kayda. Evet, şehrin her yerinde yıkıntılar var ve kurtarma çalışmaları da devam ediyor diyeceğim ama inanın çok da fazla yüksekte değiliz. Yalova'nın çok üzerinde uçmuyoruz. Şehirle aramızdaki mesafe, yükseklik mesafesi 100 metre civarında ve yoğun bir enkaz kaldırma çalışması görmüş değiliz şu ana kadar. Etrafta bir sürü enkaz var, bir sürü yıkılmış bina var. Belki 100'den fazla, 150 civarında bina var ama ne enkaz kaldırma çalışması gördük şu ana kadar ne de başka bir şey. İnsanlar binaların çevrelerinde dolaşıyorlar. Enkazların çevresinde arabalar geçiyor. Hiçbir önlem alınmamış. Evet, işte yana devrilmiş bir başka bina. Yalova'da artık kimse evinde oturmuyor sayın seyirciler. Herkes dışarıda.
Saat 10.21 itibariyle dün gece saat 03'te gerçekleşen ve merkezi Kocaeli olan depremde ölü sayısı 286 idi. Ancak şu saatlerde ölü sayısının 500'ü geçtiği tahmin ediliyor ve yaralı sayısının da 2500'e ulaştığı tahmin ediliyor. İnanılmaz görüntüler. Binalar tıpkı oyun kağıtları gibi birbirlerinin üstüne yıkılmışlar. Tıpkı oyun kağıtları gibi kendi içlerine çökmüşler. Evet, işte tanınmayacak halde bir başka bina. Umarız bunların içinde hiç kimse yoktur. İnsanlar eşyalarını arıyorlar. İnsanlar ailelerini arıyorlar, eşlerini arıyorlar, çocuklarını arıyorlar şu anda Yalova'da. Tıpkı depremden etkilenen diğer yerleşim alanlarında olduğu gibi. En kötüsü de bu sayın seyirciler. İşte bir başka yana yatmış bina, binalarda derin çatlaklar oluşmuş. Yalova gerçekten tanınmayacak halde.
Ya çok güzel yapıyor. Çok güzel gösteriyor. Şu stadyumu göster, anlatsana. Ambulanslar var.
Evet, Yalova Stadyumu şu anda insanlarla dolu sayın seyirciler. Evlerinden çıkan, evlerine giremeyen insanlar şu anda Yalova Stadyumu'ndalar. Tabii bu arada ambulanslar da var orada. Yaralıların tedavisi burada da sürüyor, stadyumda da sürüyor. Her yerden dumanlar çıkıyor. Stadyuma inelim. İşte görüyorsunuz sayın seyirciler. Bir başka bina tam köşe başında ve yerle bir olmuş.
Ama başka yapacak bir şeyimiz yok.